Hey.
Ops. Merhaba minik Rocky. Pikachu mu olmak istiyorsun? Hadi yapalım. Umarım bugün fırtına çıkmaz.
Mm-hmm. Hmm. Oh.
Korkarım ki bu akü bitmiş. Ama bizim Pikachu'muz var. Vay canına, şarj oldu. Teşekkürler Pikachu.
Mm-hmm.
Merhaba Matilda, sorun nedir?
Mm-hmm.
Işığın ve sirenlerin bozuk. Laboratuvarına gidip düzeltmemiz için Matilda'yı da almamız lazım.
Mm-hmm.
Ne? Onu düzeltebilir misin Pikachu? Vay canına, bu inanılmaz. Wow, bunu sen mi yaptın Pikachu?
Ah.
Tüm kanisterler enerji kaybediyor. Neler oluyor?
Oh no.
Olamaz. Yıldırım şehrin güç merkezine çarptı.
Ah. Mm.
Pikachu, Tom'un hesaplarına göre kanisteri şarj edebilirsin.
Mm.
Minik Rocky korkuyor. Bir şeyler yap Tom.
Mm-hmm.
<laughs> Bir klonlama ışını mı? Muhteşem! Başarabilirsin minik Rocky. İşe yaraması için hepsini bir anda şarj etmen gerekiyor. Hazır ol, başla. İşe yaramıyor. Bir daha denemeliyiz. Bu baban minik Rocky. Sana inanıyor. Sen bizim kahramanımızsın minik Rocky. Minik Rocky, bizi sadece sen kurtarabilirsin. Lütfen bir daha dene. 3, 2, 1, başla. Hadi başarabilirsin. Evet, başardık. Tom, dur. Bu bizim minik Rocky'miz. Şehrimizin kahramanı. Teşekkürler Tom. Sen en büyük mucitsin.
Mm-hmm. Hey.
Bugün sevgililer günü ama Walter çok utangaç.
Hey.
Tom, yardım etmelisin.
Mm-hmm.
Endişelenme Walter. Tom'da senin için bir şey var.
Way.
Aşk iksiri.
Hey.
Aferin Tom.
Evet, işe yarıyor.
Yay! Oh.
Birbirlerine aşık olmalılardı.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hmm. Mm-hmm. Hmm. Huh? Oh no.
İmkansız.
Oh. Mm-hmm.
Belki tekrar spreylemen gerekiyordur.
Hey. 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 Mm-hmm. Huh? Ooh. Way.
Evet, işe yarıyor.
Ah.
Olamaz. Janice ve Walter sana aşık oldu Tom.
Oh no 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 no. Oh. Oh. Hey. Hey. Mm-hmm. Ah. Ah. Oh. Whoa.
Anti iksir mi?
Mm-hmm. Huh?
Umarım işe yarar.
Ha ha. Mm-hmm. Ooh. Ah.
İşe yaradı.
Oh.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Ho ho ho. Ooh. Ah. Ah.
Bu güzel bir resim.
Huh? Ho ho. Huh?
Sen de mi resim yapmak istiyorsun Tom?
Uh-huh. Huh. Mm.
Bir şeyler mi icat edeceksin?
Way.
Hey, hey.
Vay canına! Sihirli bir resim takımı icat ettin. Hadi deneyelim.
Huh. Mm. Ha ha. Mm. Ha ha. Hey, hey. Huh? Ha ha.
Wow! Dondurma resmi gerçek oldu.
Ha ha ha.
Başka bir şey çiz Tom.
Ho ho ho. Ha. Huh? Ho. Ha ha. Hmm. Mm. Ha.
Doğum günün erkenden gelmiş Tom.
Yay!
Bu sefer ne çiziyorsun?
Ha ha. Ooh. Mm. Mm. Mm-hmm. Ha ha.
Bir dinozor mu?
Ha. Hey, hey.
Bu tehlikeli olabilir Tom.
Ah. Ah. Wow. Hi, hey. Ah.
Dikkat et Tom. Dinozor resmi gerçek oldu.
Ooh. Ah. Ha. Huh.
Bu dinozor resmini silmek için başka bir icat daha yapmalısın.
Mm-hmm.
Bir süper silgi. Harika. Dinozoru yok etmek için tuvaldeki resmi silmen gerekiyor.
Wow. Ah! Oh, no, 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 no.
Huh? Oh. Mm.
Yandan yap Tom.
Oh. Oh. Ah. Hmm. Mm. Ha ha.
Tom, resmin geri kalanını sil. Hemen.
Mm-hmm. Oh. Hi, hey.
Şimdi eğleniyor musun?
<laughs> Way.
Harika iş çıkardın. Kıl payı atlattık.
Hey.
Bir dinozor daha mı çiziyorsun?
No, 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 no. Uh-huh. Hey. Yay.
Harika bir seçim ve daha da güvenli.
Ho ho. Ha ha.
Merhaba dostlarım. Noel arifesini mi kutluyorsunuz?
Hey.
Görünüşe bakılırsa herkese yetecek pasta yok.
Huh? Ah. Mm. Hey, hey.
Bir boyut arttırıcı mı?
Hey, hey. Mm-hmm. Oh.
Vay canına!
Hey, hey. Whoa.
Yemek yarışması! Bu eğlenceliydi. Etraf nasıl da dağıldı. Çok fazla pasta yediniz çocuklar.
Mm-hmm.
Ah. Mm-mm.
Tom, bir şeyler yapabilir misin?
Hey, hey. <laughs>
Sihirli bir iksir. İyi fikir.
Hey, hey.
İşe yarıyor.
Mm. Mm-hmm. Huh? Hmm? Ah. Uh-oh.
Diğerleri için iksir kalmadı.
Oh no. Ah. Hey, hey. Yay! Hmm?
5, 4, 3, 2, 1. Yeni yılınız kutlu olsun.
Ooh. Hmm?
Sanırım hepiniz size uzun süre yetecek kadar pasta yediniz. Rahatlama zamanı. Frank ve Chili oradalar. Chili babasıyla oyun oynamayı çok istiyor gibi gözüküyor. Sorun ne?
Hmm?
Bir oyun gelmiyor mu aklına?
Huh?
Tom, Frank ve Chili nasıl bir oyun oynayabilirler?
Hmm. Mm. Ha ha. Hey, hey.
Bu
Mm-mm-mm-mm-mm. Eh, eh, eh.
Aha.
Whizboo!
Hey.
Uh-huh. Whizboo!
bir frisbee atıcı.
Hey.
Whizboo!
Woohoo! Yeah.
Farklı bir şey denemek ister misin?
Whizboo!
Havalı hareketler Frank.
Hey. Ha.
Whizboo! Uh-huh. Oh.
Harika Çili, sende de iyi hareketler var.
Whizboo!
Hey.
Yakala Tom. Aa, olamaz, kolun.
Hey, oh.
Doğru yerine doğru hareket ettirmeye çalış Tom. Sıkışmış. Bekle, atıcı hareket ediyor. Çok hızlı. Arabalara dikkat et. Rüzgar türbini olmaz. Tom bir şey yap.
Ha ha. Hey hey.
Bir dondurucu alet. İyi fikir.
Ha ha. Mm-hmm.
Dondur onu Tom.
Hey hey.
Hey.
Woo! Hey hey.
Harika ekip işi arabalar.
Yeah.
Bence atıcıya bir mola vermenin vakti geldi. Hala fırlatıyor.
Ah.
Bugün mükemmel bir ekip işi gösterdiniz arabalar. Daha güvenli bir oyuna ne dersiniz?
Wee-boo. Ha ha. Hey hey. Whoa. Whiz-boo.
Babalar günün kutlu olsun Frank.
Woo. Mama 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 mama. Whiz-boo. Ba.
Vay canına Kerry. Tatlı çörek günü için ne çok tatlı çörek yapmışsın. Daha fazla tatlı çöreğin var mı Kerry?
Oh. Mm.
Belki Tom yardımcı olabilir.
Mm. Mm-hmm. Oh.
Wow! Taze tatlı çörekler.
Mm. Mm.
Kerry tatlı çöreklere bayılır.
Mm-hmm.
Bebekler tatlı çöreklere ulaşamıyorlar.
Mm. Mm. Huh?
Of! Dikkat et Kerry. Çörek hareketlendi. Koş!
Bir şey yap Tom. Bir büyüklük arttırıcı. Kimi daha büyük yapacaksın?
Uh-huh. Uh-huh. Hey.
Gary bütün tatlı çörekleri durdurdu. Doluyor musun Gary? Bu tatlı çörek çırpıcısını tamir etmelisin Tom. Al bakalım. Büyüklük arttırıcıyı ters yönde ayarlayıp Gary'i normal boyutuna döndürebilir misin? Harika bir fikir Ben. Çörekleri sebzeyle değiştir. Gary nasıl hala aç olabilir?